You will be detected if you remain in this area. Area. Leave now. You will be spotted by hostiles. Fall back. If you remain in this zone, you will be detected by hostiles.
Main'de sanki ses alıyorum ama.
Aynen aynen. Termite site önümde önümde biri peeklesin. Ha, burada bakıyor. Nice. Tam hile öldü, sakin.
Bak, bak.
Hile öldü, sakin.
Trench'teki öldü mü?
Bakacağım bakacağım. French'e gidiyorum. Kaldırıyorlar şu anda.
Ben one H.
Öldü.
Nice
<laughs>
Helal.
Aa, birini de injure'ladım.
Aynen aynen.
Üstümde.
Nerede?
Thatcher üstümde.
Tamam.
Nice.
<laughs> Birini de injure'ladım.
Vay be. Buraya. Geliyor Legion. Claymore koymuş buraya. Yukarıya çıkıyor Legion. Alsana Claymore'u.
Yukarı çıkıyor.
Al al. Aa, patlıyordu az daha. Gel.
Kitchen giderlerse söylesenize bana.
C C girdi. Bekle, geliyoruz yardıma sana.
Gelmesin. Şey, neyse gelin. Şu an bende ses yok ama kimse yok.
Keşteydi adam. Keşte.
Yukarıda adam vardı keşke.
Önümde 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 önümde. Önümde.
Z spotlayabiliyor musun?
Burada. Tam önümde. Nice, çok güzel injure.
Injure.
Gel al kill'i. Geldik. Tam tekrar inelim biz.
Ha, temiz, temizim ben.
Gel gel Legion.
Şu blue tarafına durursanız iyi olur abi.
Beni bekle.
Tamam o zaman. Geri çek. Sen git abi.
Bakayım ben. Ben bakayım.
Bak sen.
Drone var burada. Tünelde. Ha, tünel tünel tünel.
Aldım.
Fuse önümde.
Güzel mi?
Fuse adam.
Ha, bana geliyor.
Ben tünelin üstündeyim.
Nice, good job.
Helal abi.
Çıkıyorum abi. Arkadan yanan gel.
Ya Twitch gelmiş ya sitesi.
Emre söyle, arkandayım.
Abi Sledge önümde.
Twitch öldü.
Önümde önümde önümde. Dikkat et abi, meeting var. Hepsi meetingde. Dikkat et. Çok iyisin abi. Abi hallway. Gridlock önümde.
Tam önümde.
Ace bana çıkmış, Ace bana çıkmış, Ace bana çıkmış.
Tamam. Gridlock spotum da önümde. Abi dronlarını oynarsan alırız eli. Dikkat et abi, dikkat et. Dikkat et. Hatch'imizden de gelebilir, ona da dikkat et.
Şurada biri. Spotumda hemen. Öldü, nice.
Çok iyisin abi, tamam. Oh, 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 oh.
Sakin şimdi.
Tamam.
Son meeting.
E, gridlock meeting. Meeting şeyi gidiyor. Koridoru gidiyor abi.
İki drone'um var.
Sana gelecek. Aman abi gösterme,
Pikleme abi, pikleme, pikleme.
Drone'u var
canın çok az.
Şuraya oyna.
artık kapmış ya.
Gösterme, gösterme abi.
Alırız.
Hiçbir şey yapamaz.
Drone'la oynasan clash'imiz de var, alamaz adam. üç
Aynen.
Alıyorum abi.
armor zaten. Push atamaz.
Sen öl ben ölürsem biter abi.
Ben arkadayım abi.
Diğer drone'u da götür abi.
Ölmezsin ölmezsin, merak etme.
Duruyorsun.
Drone deliğinden götür abi.
Yok böyle iyi, böyle iyi.
Bekle abi, bekle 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 bekle.
Hiç peekleme abi, hiç gerek yok.
Girdi içeri.
Hiç aksiyona gerek yok. Aksiyona hiç gerek yok.
Elektrik ver adama da.
Saklı.
Seni arıyor boş boş.
Abi.
Bana pushluyor, bana pushluyor. Ben de abi. Çok iyisin abi.
Helal abi.
Nice. Nice hocam.
Tamam.
Ayak izini tekrar aldı çünkü.
Astro e, Astro'ya bakalım abi.
Tamam. Aynen aynen kırmızıda. Kırmızıda. Çıktı kırmızıdan.
Astro kamerasına bakıyor musunuz abi?
Abi bir tane doksan, bir tane kırmızı, bir tane de benim
Astro kemine
Bir de nade atıyorum.
önümdeki camda.
bakıyorum abi.
Nade atıyor.
Bakıyor abi.
Nade atıyor. Dikkat et, dikkat et abi. Tamam geri gel, geri gel.
Nice.
Biri yardımcı olsun, kaldırsın bizim elemanı.
Ben bakıyorum abi, ben bakıyorum.
Ben koruyacağım.
Ben
Kaldır.
Koru abi, sen kaldırırsın.
kaldırayım. Kaldırıyorum abi.
Geldi. Ace geldi. doksan'da. Jackal da red, top red'de.
Kal öyle, sabit kal.
Allah'ım. Şurada.
Kalsın öyle Emre abi.
Tam tam kaldım kaldım. Ace burada. Jackal, la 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 Jackal var. Mute, mute, mute.
Ulan çok yakınmış bana.
Tam git git, sıkıntı yok. Arkan geldi
Adam geldi.
La önümde önümde.
dibinde.
Ace
Öleyim mi?
Ben göremiyorum.
önümde.
Smoke'tayım. Nerede adam?
Heh, helal abi. Ulan inanılmaz.
Jackal da burada, ne yapıyorsun?
Abi
Oğlum.
Oğlum gözükmüyor smoke'tan, ne yapayım?
inanılmaz şeyler oluyor.
Info veriyorum ama.
Baksana.
<laughs> Arkanda arkanda diyor.
Evet.
Tamam tamam bakıyorum abi. Drone tekrar geldi. Alın abi drone'u, sizi görmesin. Hepinizi görürse sıkıntı. Aman dikkat. Helal abi, çok iyisin.
Gördü beni abi.
Bir arkan geldi abi. Master bedroom geldi. Sledge. Körüm. Tamam. Nade attı. Aman dikkat. Buradan gene nade atacak.
Gözükmüyor ki abi.
Gene nade atacak. Sledge. Duvar açılıyor. At. Helal Buğra. Sledge buradaydı en son.
Girdi içeride. Map arkası, map arkası.
Tamam.
Kuruyor mu lan?
Bura bakacağım ben. Kuruyor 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 kuruyor.
Kuruyor kuruyor.
Buraya.
Kuruyor. Bir tane Volt arkası. Nice.
Kuran öldü, kuran öldü.
Volt ar geliyor, pushluyor pushluyor. Last önüm. Önümde önümde önümde. La yerde yatıyor. Alo, hey chat. Volt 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 Volt. Geçti, diğer side'a geçti.
Hop.
Ne yapıyorsunuz?
Hop. Abi sen anlamıyorum ki.
Bar arkasında, bar arkasında.
Ben baktım ya. Yerde.
Çöz sen istiyorsan.
Bar arkasında. İstiyorsan çöz.
Helal.
Öyle abi.
Helal. I Q.
Yerden atladı abi.
Ee, Emre kaç istersin Kalyon?
Benim için ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Güzel de orada alırlar.
Bana Thatcher.
Yapıyor. Helal. Onlar orada ne yapıyor?
Çok güzel. Diğer üç önde. Diğer üç önde. Kali, I Q, eş. Ee, duvarı kapatabilirsin Koru abi kaçıp. Pushluyor sana abi. Eş. Kapatın abi duvarı. Kapatın.
Aa.
Emre sola gitsene. Sola git. Sola git. Şuraya doğru git. Benim burada olduğunu çakmasın.
Böyle iyi mi?
Evet evet.
Kıpırdama, kıpırdama, kıpırdama.
Karımı da.
Abi sen git kanka.
Helal abi. Eş de orada abi. Kaçmaya çalışıyor. Kaçmaya çalışıyor. Aman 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 aman. Nice. Good job.
Koruma abiye takıldım.
Dur dur. Hiç bakmayın ha arkamdan. Gerek yok. Bakayım.
Benim
Abi şuraya baksana.
Geliyor.
Bir drone gelirse
balıklarım var.
Red'in altında ya.
vurursun.
Red'in altında adam. Aha. Study'de. Games Room'da.
Ya Astro çıkarsa yukarı.
Top red, top red var.
Astro'yu niye boş bıraktın Eren?
Ya şuraya geçtiğimiz iki kişi birden çıktım ben de.
Emre.
Kimse yok Astro.
Önüm abi ee, Jackal önümde.
Girip kurabilir miyim? Vurabilir miyim?
Çakal bende.
Yok yok. Piklemene hiç gerek yok.
Üç drone'u geliyor Tuval.
Gel, şimdi, şimdi sana bakıyor abi. Bayağı bir elektriğe vurdum.
Drone'u al kaç.
Ulan nasıl alamadım onu?
Smoke attı abi.
Aldım.
Ee, küçük odaya geçiyor. Geçti geçti geçti. Ee, baktı önümde.
Bedroom kapısı biri.
Legion'a bastı. Önümde bir yerde bak. Bak önümde abi. Bak tam önümde. Bir daha geliyor, bir daha geliyor. Jackal da aynı yer. Bana bakıyor. Çok iyisin abi, helal olsun. Janka'yı kudurtayım. <laughs> Oha.
One friendly operator. You have been spotted. One op four remaining.
Of be, ne döndüm ama ha.
Failed. All friendlies have been neutralized.
Şşş. Bir şey diyeyim mi? Ömer ne diyor bu dönüşe? Bak bak. Var ya bu adam da hile olmasa bunu da keserim ben, biliyor musun?
Pushluyor smoke. Pushluyor smoke yine. Al şu shield'ı pushlasın smoke.
Sola bak.
Kapatıyor.
Batıyor.
Yo yo yo. Smoke hala burada. Fake atmışlar. Smoke burada, önümde önümde. Injured smoke.
Yürü.
Bandit önümde. Sifor attı, sifor. Helal. Dikkat dikkat dikkat. Solu aç.
Solda solda bandit. Solda bandit Emre. Emre solda bandit.
E, koridor. Ela koridorda. Ela koridorda. Ben burayı salıyorum.
La Aya nereye gittin?
Bu, bura arkamdan gelsene.
elli iki canım var.
Last operator.
Tamam, Ela ön- önümde. Nice.